Herkese merhaba, Mobiltekno kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Bugünkü videomda sizlerle beraber İş Bankası'nın yeni yayınlamış olduğu cüzdan uygulaması Nays uygulamasına nasıl kayıt yapılır ve Nays uygulamasının davet kampanyasından ödülünüzü nasıl alabileceksiniz onları göstereceğim. Nays uygulamasını sizlere açıklama kısmına bırakacağım link üzerinden sizler de cihazlarınıza indirebilirsiniz. Gelin şimdi Nays uygulamasına nasıl kayıt yapabiliriz? Detaylı bir şekilde bunu inceleyelim. Cihazımıza yükledikten sonra Nays uygulamasını açıyoruz. Burada bütün izinleri onaylıyoruz. İzin veriyoruz, bildirim izni izin veriyoruz. Daha sonra Nays'a kayıt ol seçeneğine tıklıyoruz arkadaşlar. Burada isim soyisim bilgilerimizi giriyoruz. İsim soyisim kısmının altından TC kimlik numaramızı giriyoruz. Daha sonra doğum tarihimizi giriyoruz. Aşağıda bulunan sözleşmeleri okuyordum ve kabul ediyorum seçeneklerini okuyup kabul ediyoruz arkadaşlar. Daha sonra tamama tıklıyoruz ve buradan devam et butonuna tıklıyoruz. Devam et'e tıkladıktan sonra iletişim bilgilerimizi istiyor. Burada telefon numaramız ve e-posta adresimizi istiyor. Yalnız e-posta adresi opsiyonel, yani isterseniz eklemeyebilirsiniz. Ben şu anda eklemeyeceğim. Telefon numaramızı başına 0 olmadan 10 hane olarak giriyoruz. Telefon numaramızı girdikten sonra eğer ki kampanyalardan ve gelişmelerden haberdar olmak istiyorsak aşağıdaki kutucuğu tıklıyoruz. Bu sayede bizlere herhangi bir kampanya olduğunda SMS ile iletişime geçebilecek. Telefon numaranızı girdikten sonra bizlere bir kod gelecek ve kodu sonraki sayfada açılan ekrana, kutucuğa gireceğiz. Devam ete tıklıyoruz. Telefonumuza gelen kodu bulunan kutucuğa girmemiz gerekiyor. 6 haneli kodu girdikten sonra şimdi burada şifre oluşturmamızı istiyor arkadaşlar. Yalnız şifremizde dikkat etmemiz gereken bazı unsurlar var. Şifremizin 0 ile başlamaması gerekiyor ve doğum tarihimizi işlememesi gerekiyor ve en az 6 haneden oluşması gerekiyor arkadaşlar. Ben şimdi bir şifre oluşturuyorum. Şifremi oluşturduktan sonra devam et butonuna tıklıyorum ve daha sonra Nays'lı o seçeneğine tıklıyorum. Gördüğünüz gibi şu anda artık benim de bir Nays hesabım var arkadaşlar. Peki buradaki 10 lira ödülünü nasıl alacağız ve referans ödülümüzü nasıl kullanacağız arkadaşlar? Bu ödülü alabilmeniz için öncelikle bu ekranda bulunan hemen para yükle seçeneğini tıklamanız gerekiyor. Banka hesabıyla veya banka kartıyla hangisini seçerseniz, banka hesabıyla seçerseniz arkadaşlar burada göstermiş olduğu gibi adımları uygulayacağız arkadaşlar. Banka uygulamasının arka planda açık olduğuna emin olun. Para göndereceğiniz IBAN'ı kopyalayın diyor. Alıcının adına Nays yazıyoruz. Açıklamaya da TC kimlik numaramızı yazıyoruz ve buradan kendi hesabımıza, yani Nays hesabımıza para yatırabiliyoruz. Para gönderme işlemini şu şekilde yapacaksınız. Transferler kısmına geliyorsunuz. Buradan vadesiz hesabını seçiyorsunuz. Daha sonra başka bir alıcı diyoruz. IBAN numarasını diyoruz. Burada kopyalamış olduğumuz IBAN'ı yapıştırıyoruz. Alıcı soyadı, adı soyadına Nays yazıyoruz. Daha sonra 1 liralık bir işlem yapacaksak 1 lirayı seçiyoruz. Daha sonra para transferi, buraya da TC kimlik numaramızı giriyoruz. Daha sonra TC kimlik numaramızı girdikten sonra işlemi tamamla diyoruz.
Gönder seçeneğine tıklıyoruz. Burada gördüğünüz gibi Türkiye İş Bankası, Nays ve alt kısma TC kimlik numaranızı yazmayı unutmayın. 10 lira seçeneğine tıklıyorum. Daha sonra para otomatik olarak Nays hesabımıza geçiyor arkadaşlar. Para yükledikten sonra hesabınıza 10 liralık ödül gelecek. Nays'ta referans kodunuzu nasıl alabileceğinizi, nasıl 10 lira ödülü kazanabileceğinizi göstereceğim. Nays'ta nasıl kazanırım seçeneğine geliyorsunuz. Davet et butonuna tıklıyorsunuz. Daha sonra davet et seçeneğine tıkladıktan sonra burada gelen bir kod olacak arkadaşlar. Bu kodu davet ede tıkladıktan sonra WhatsApp'tan veya Instagram'dan artık nereden yollamak isterseniz oradaki kişilerinize yolluyorsunuz ve o linkle kaydoldukları zaman sizlere 10 liralık ödül hesabınıza geliyor ve arkadaşınıza aynı şekilde 10 lira gidiyor. Sizler de bu şekilde dilerseniz kampanyaya katılabilirsiniz. Davet etme özelliğini bu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Burada başka kampanyalar da var. Sizler dilerseniz kampanyalara da katılabilirsiniz. İşlemler bu kadar basit arkadaşlar. Sizler de az önce gösterdiğim gibi işlemleri yaparak 10 liralık ödülü alarak dilerseniz arkadaşlarınızı davet ederek bir 10 lira da oradan kazanarak sizler de bu uygulamayı kullanabilirsiniz. Burada kampanyalar sekmesi var. Kampanyalar sekmesinde şu anda çok fazla şey yok ama Trendyol'u görüyorum şu an burada. Trendyol'daki alışverişlerde %10 indirim yapıyor. Yani Nays hesabınız ile, Nays'teki kartınız ile yapacağınız işlemlerde sizlere bu şekilde bir kolaylık sağlıyor. Videomu burada sonlandırıyorum. Sizler de videomu beğendiyseniz böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz.